Ee, ben hala da şaşırıyorum yani. Mesela bu kadar insanın beni sevmesi, etrafımda toparlanması, bu kadar fedakarane, bu kadar sadık, bu kadar candan, bu kadar metanetle ki üstümüze ne kadar gelindiğini herkes görüyor. Yani akıl almaz olaylar oluyor. Akıl almaz hukuksuzluklar oluyor. Yani gören artık gülüyor yapılan hukuksuzlukları görünce. Yani hukukta yapılan, bana yönelik yapılan haksızlıklar yani belki tarihte görülmemiştir. Mesela durduk yere akıl hastası ilan ettiler. Götürdüler, on ay akıl hastanesine yatırıldım. Sonra pardon dediler, akıl hastası değilmiş, bunu çıkaralım. E kardeşim beni niye götürüyorsun o zaman o üç yüz tane akıl hastasının içine? Madem akıl hastası değilim. Ee, ve bunlar cinayet işlemiş akıl hastaları üstelik. Benim bulunduğum dönemde yedi kişiyi öldürdüler. Yani maazallah, Allah esirgesin. Her şey olabilirdi öyle bir ortamda. Adamlar çelik tepsine birbirine saldırıyor. E ben de aralarındayım. Ne olmaz? Her şey olabilir. Ee, bağıranlar, çağıranlar, kendini yerlere atanlar. Ben orada Yahudilik Masonluk kitabını yazdım. Devam ettim. Tımarhanede, akıl hastalarının içerisinde yani. Ama Allah'a şükür sonunda hak yerini buldu. Ee, askeri hastaneden de rapor aldık. Dördüncü ihtisastan da e, rapor aldık. Akıl sağlığı yerindedir diye. O şekilde e, kurtulduk, Allah'a hamdolsun. Mesela Türk kavmindenim, İslam milletindenim diye bir cümle kullandım. Sen misin onu diyen? Onun için de götürdüler. Dokuz ayda onun için yattım. Hücre hapsi. E peki ben hangi kavimdenim? Türk kavmindenim. Yani bunda şaşıracak ne var? İslam milletindenim. E Kur'an'da geçiyor. Milleti İbrahim. İslam milleti. Bunda ne var? Yani ben zaten Türklüğümden iftihar ediyorum. Ama Müslümanlığımdan da iftihar ediyorum. E, dokuz ay yattıktan sonra aynı savcı bir sefer beraat mütalası verdi, çıkarttılar. Yani bu nerede görülmüş bunlar? Arkasından e, gözaltındayken yiyeceğime kokain koydular. E, yetmiş iki saatten beri emniyetteyim. Gözaltındayım. İnanılmaz oranda bir kokain vücudumda çıktı. E, kokain yirmi dört saatte kandan atılan bir madde. yirmi dört saatte sıfırlanıyor. E, yetmiş iki saat ben gözaltındayım. En yüksek oranda kokain çıktı. Yani kimse ne aradı ne sordu, bu kokaini bu çocuğa kim verdi, bu insana? Ee, emniyetin içine bunu kim soktu? Yemeğine kim karıştırdı? Kimse buna ilgilenmedi.
Biz bunu ispat edinceye kadar da alnımızın derisi çatladı yani. Yani bu kadar haklı olmamıza rağmen. Bu kadar haksızlık tabii bir benim için e, Allah'ın bir lütfu. Ben bunda çok güzel işaretler görüyorum. Bunlar çok büyük bir nimettir. Allah sevdiği kullarının üstünden belayı eksik etmez. İnşallah bizi de seviyordur. O vesileyle Allah bunları meydana getiriyordur. Yani biz ben buna hayra vesile olması için söylüyorum inşallah. Her seferinde şevkim artmıştır. Her seferinde heyecanım artmıştır. Mesela akıl hastanesindeyken ayağıma zincir vurmuşlardı. Müthiş hoşuma gitmişti. Zincirle namaz kılıyordum ayağımda. Mesela en azılı deliler serbest. Ben ayağımda zincir var. <laughs> Yani zincire ne gerek var, ben ne yaparım ki ne ya? <laughs> Ya akıl almayacak olaylar oldu. E, e, zinciri yaratan Allah'tır. Zincirle namaz kıldıran Allah'tır. O müminin daha çok sevap kazanması, sabrını daha çok görmesi, kendinin sabrını görmesi, Allah biliyor çünkü, daha çok ecir almamız için olandır. Çok büyük bir nimet. Allah'a hamd ediyorum. Yani müthiş bir nimet bu. Mesela bütün olaylara bakıyorum, bütün hayatım çileyle geçti elhamdülillah. Çok büyük bir şeref benim için bu. Beni yıprattı mı bu dinçleştirdi beni, beni açtı. Daha bana sıhhat veriyor bu elhamdülillah. Yani bunlar olmasa belki çökerdim, Allah esirgesin. Bu beni açıyor yani. E, mücadele, üstüme gelinmesi bana böyle adeta doping etkisi <laughs> yapıyor. İçimi açıyor maşallah.
Bu kadar zorluklar sizleri daha da tetiklemiş.
Evet, maşallah.